Vallahi gerçekten yorulduk. Yani o kadar güzel bir şarkı ki, bugünü özetleyen o kadar önemli bir şarkı ki yorulmayan yoktur herhalde. Hepimiz yorulduk. İnşallah yakın zamanda şu meseleyi halledeceğiz. Bu salgından kurtulacağız. Öyle ya da böyle. Tüm insanlık olarak. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ölüm haberleri de bizi üzüyor. İngiltere'den gelen ölüm haberleri de, Sırbistan'dan gelenler de, Brezilya'dan gelenler de, Rusya'dan gelenler de. Yani insanlık olarak bir karanlığın içine girdik ve bir türlü o tünelin sonuna gelemiyoruz. Aşı çalışmaları devam ediyor, diğer çalışmalar devam ediyor. Halimiz ortada. Herkes her şeye kendi ruh haline bakarak, kendi kendini kantara koyarak, kendi durumunu anlatarak aslında cevap bulabilir. Benim size anlattığım şeyleri kabul etmeyin. Kendinize sorun. İçinizden geçenlerle benim de seslendirdiğim şeyler uyuşuyorsa o zaman doğrudur. Çünkü hepimiz aynı hayatı yaşıyoruz. Şimdi sağlık demişken Türkiye'nin kısa sağlık tarihine bir göz atacağız. Geçen hafta haber merkezinden Serdar Er, önemli bir haberci ve kameraman Sabri Karagöz Samatya Hastanesi'ne gitmişlerdi. Araştırma Hastanesi'ne, Samatya'daki. Ve tabii süreç içerisinde herkesin o hastanelere, o dönemlere dair iyi ya da kötü anıları var. Ama herhalde kabul ederiz ki kötü anısı olanlar daha fazladır. Türkiye'de hastanelerin hikayesini hepimiz biliriz. Geçen burada anlattım. 6-7 kişinin kaldığı koğuşlarda doktorların sabahleyin hastaları bakmak için dolaşırken kime ne kadar zaman ayırdığını ve neden ayırdığını söylemiştim. Bazı tepkiler geldi. Ama doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. Doğru söylüyorum, öyleydi. Onları yaşadık. Hepimiz biliyoruz. Sağlıkla ilgili Türkiye'de şu anda sağlık ekonomisine, sağlıkta harcanan parayla ilgili tartışmalar var. Mesela şehir hastanelerine ödenen paralar, kiralar vesaire tartışılıyor. Onların hepsine hükümet cevap versin. Açık açık masaları kursun ve kamuoyunu bilgilendirsin. Zaten yapar da. Ama şunu hepimiz kabul etmeliyiz. Biz bu ülkede hastaneleri, ciddi hastaneleri, herkesin gittiği temiz, sağlıklı ve doğru hastaneleri henüz daha bir 20 yıl içinde görüyoruz. Bunu yaşadık. Yaşamadık mı? Bunları birlikte yaşamadık mı? Şimdi olan bir şeye hayır mı diyeceğiz?
Yani 10 kişi bir koğuşun içinde kalmadık mı? Doktorun muayenehanesine gidip sonra aynı doktorun devlet hastanesinde özel hastası olarak yatmadık mı? Bunlar olmadı mı? Mesela ilaç kuyruğunda bulunmadık mı? Bir tane sağlık karnesiyle koskoca bir mahalleye ilaç yazdırmadık mı? Olmadı mı? Ben bunları rüyada mı gördüm? Bazı şeyleri teslim edelim. Teslim edelim ki biz de rahatlayalım. Olmayan şeyleri söylediğimizde onun da bir hükmü olsun. Ama her şeye olmadı deyince o zaman bazıları gibi oluruz. O olmaz. Serdar Er ve Sabri Karagöz Çam Sakura'ya gittiler, Başakşehir'e. Bir hastane. Dolaştılar, baktılar, ettiler ve sizin için bir haber derlediler. Türkiye'nin sağlık kuruluşları nereden nereye?
90'lı yıllarda böyle bir tuvalet, böyle bir banyo hayal bile edemezdiniz.
Daha önceden devlet hastanesine gelirken düşünerek gelirdik. Gitsek mi gitmesek mi diye. Şu anda özel hastaneye gelmiş gibiyiz.
Türkiye'nin sağlıkta yaşadığı dönüşümü göstermek üzere Samatya'daki İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gitmiştik. İlk olarak oradaki haberimizi yaptık.
İşte Samatya Hastanesi'nin dünü
Çöp kutularını göstereyim size. Görüyorsunuz bunlar çöp kutuları.
3 aydır gelip gidiyoruz. Aynı, düzen aynı.
ve bugünü.
Güzel hizmeti var. Ben diğer hastanelerde MR için, memografi için 6-7 aya gün alıyordum. 3 günde aldım. Allah razı olsun. Doktorum da çok iyi, memnunum.
Ve devamında Türkiye'nin sağlıkta geldiği son noktayı göstermek için bugün Başakşehir'deki Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Şimdi içeri gireceğiz ve hastanenin birimlerindeki olan biteni yerinde inceleyeceğiz.
Bu görüntüler 90'lı yılların hastane koridorlarından.
1.30'dan beri burada ilaç kuyruğunda bekliyoruz. 1.30'dan beri saat 4'e geliyor bakın. Saat 4'e geliyor bakın.
Ama artık o günün hastaneleri yok. Artık modern dünyanın sahip olduğu hastanelere biz sahip.
Bu görüntülerse 2021 yılı Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nden.
Şimdi hastanenin servis bölümündeyiz ve diğer odalarda hastalar var ama bu odanın bize boş olduğu söylendi. Bakalım şimdi gireceğiz. 15 numaralı odaya giriyoruz. Kapıyı açtık. Işıkları yakalım.
Bizi böyle bir oda karşılıyor. Bir televizyon bu alanda mevcut. Bir yatak söylememize gerek yok. Bir yatak mevcut düzenli bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın yastık kılıflarıyla tertemiz çarşaflar bu noktaya serilmiş.
Şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın.
Tabii ki çeşitli telefon cihazlarını ve sağlık ekipmanlarını bu noktada görebiliyoruz. Hatta yetmezmiş gibi bakın efendim bir manzara, bir tablo mevcut. Yine Galata Kulesi'nin farklı bir resmi de hemen duvara iliştirilmiş durumda.
Şu duvarların haline bakın. Hale bakın. Hakikaten ben dokunmak bile istemiyorum.
Bakınız efendim. 90'lı yıllarda böyle bir tuvalet, böyle bir banyo hayal bile edemezdiniz. Ancak şu an gelinen son nokta bu. Görüyorsunuz. Gerçekten otel konforunda bir banyoda hissettim kendimi. Şu an hastanede kaç gündür bulunuyorsunuz?
Yaklaşık bir 45 gün falan olmuştur.
45 gündür.
Evet.
Bu odada mısınız?
Evet. Hı hı.
45 gündür bu odadasınız. Nasıl hizmet efendim?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten bunu samimi olarak söylüyorum. Mükemmel derecede hem hemşirelerimiz, doktorlarımız olsun, hastane ortamı ki özel bir hastanede gibi hissettim açıkçası kendimi. Çok iyiler, çok sağ olsunlar, candan aile gibi yaklaşıyorlar. Zaten o yüzden galiba biraz daha güzel, onlar sayesinde rahat geçirdik bu 45 günü.
Hastanenin MR birimindeyiz. Burada diğer kamu hastanelerinden bir farklı cihaz karşılıyor bizleri. Zira bu MR cihazı açık bir MR cihazı görüyorsunuz.
Fakat ben senelerdir MR'lara giremiyorum, tomografilere giremiyorum. Geldim gördüm. Buraya gireceğim, inşallah girebileceğim.
Hastanın yanında bir de yakını bulunabiliyor. Zira buradaki hasta klostrofobi korkusu bulunan bir hasta, yani kapalı alanda kalamıyor. İşte hastaya da yakını destek veriyor.
Yeni doğan yoğun bakım ünitemiz, üst düzey komplike küvezlerimiz burada başta 1000 gramın altındaki bebekler için kullanmaktayız. Buralar yeni doğan yoğun bakım ünitesi 7/24 hizmetin eksiksiz, tam ve kayıtların en düzgün tutularak verildiği ortamlardır.
Erişkin acil birimindeyiz. Tabii ki çok sayıda acil birimi var bu noktada. Kadın doğum acil, çocuk acil olmak üzere toplamda acil servise ayrılan bölüm sayısı metrekare olarak 30 bin metrekare sadece acil servisler için ayarlanmış durumda.
256 acil sedye yatağıyla, 18 alanıyla büyük bir hastanemiz. 3 heliportumuz bulunmakta. 3 helikopterimiz aynı anda gelebilecek şekilde bir kapasiteye sahibiz.
Şu an bir ameliyathaneye girdik.
Acil ameliyathanesi burası.
Acil ameliyathane.
Evet. Bu çok az sayıda acilde bulunur. Burada hastamızı ameliyathaneye alıp kalp damar cerrahi ekibi, acil ekibimizle birlikte burada gerekli müdahalesi yapılıp hastamızı hayata döndürebilecek bir imkana sahibiz.
Hastanede günde 35 bin hastayı ayakta tedavi edebilme imkanı var.